Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere en kaliteli Instagram takipçi hilesi yapabileceğiniz sitelerden birini göstereceğim. Bu göstereceğim sistemde tamamen gerçek kişiler kendi istekleriyle sizleri takip edecek arkadaşlar. Sistemin mantığı oldukça iyi. Sizler ister yan hesabınızla ister kendi hesabınızla başkalarını takip ediyorsunuz bu sistemde. Takip edince de jeton kazanıyorsunuz. Daha sonra da bu jetonu kendinizi takip ettirmek için kullanabiliyorsunuz. Yani değiş tokuş sistemi. Bir de bunu da belirteyim. Bu sistem kesinlikle ücretsiz ve şifresiz. Hiç para ödemeden takipçi kasabileceksiniz bu sistemden. Şifre de girmiyorsunuz. Sadece bu şekilde kullanıcı adını kopyalayıp istediğiniz hesaba gönderimi başlatabiliyorsunuz. Ben şimdi sizlere tüm detayları göstereceğim zaten. Bir de arkadaşlar yorumlara kullanıcı adını bırakan herkese diğer takipçi hilesi videosunda bedava takipçi göndereceğim. İsteyen herkes Instagram kullanıcı adını yorumlara bırakabilir. Hatta önceki videolarımı kontrol ederseniz önceki videolarda da bedava takipçi göndermişim. Sizlere ücretsiz Instagram takipçi hilesini göstermeden önce bu sistemi de göstereyim arkadaşlar. Bu bir sosyal medya marketi. Buradan da istediğiniz takipçiyi ya da beğeni izlenmeyi parayla alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sistemden Instagram takipçi hilesi de yapabilirsiniz. Ya da Facebook takipçi hilesi, Twitter takipçi hilesi, YouTube abone hilesi ya da TikTok takipçi hilesi bile var. Aklınıza gelebilecek tüm platformların takipçi hilesini yapabilirsiniz. Mesela şu an görmeniz için arkadaşlar hemen bir servisi deneyebiliriz. Miktarı da beş bin adet yazıyoruz ve sipariş oluştura basıyorum. Gördüğünüz gibi siparişimiz alındı arkadaşlar. Siparişin durumunu siparişler kısmından takip edebiliyoruz. Gönderim devam ederken sizlere burayı da göstereyim. Bakiye ekle kısmından P T R güvencesiyle üç D güvenli ödeme de yapabilirsiniz. Evet, şu an hesapta bin beş yüz üç takipçi var arkadaşlar. Sayfayı yenileyip tekrardan güncel sayıyı kontrol edelim. Ve takipçi sayısı altı bin beş yüz üç olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dakikada beş bin Instagram takipçi hilesi yaptık. Bu sistemi de sizlere bilerek gösterdim arkadaşlar. Hiç uğraşmadan takipçi isteyen varsa direkt bu sistemi kullanabilir. Anlık takipçi almış olursunuz arkadaşlar. Şimdi zaten sizlere ücretsiz siteyi de göstereceğim. Ücretsiz Instagram takipçi kasma sitesine de geldik arkadaşlar. Ben bu sitenin de linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi sistemde kaç kayıtlı kullanıcı var yazıyor. yüz yetmiş bir bin kayıtlı kullanıcı var. Sistemin aktif olması da iyi bir detay arkadaşlar. Çünkü daha fazla takipçi kasabileceksiniz. Ve kayıt olma kısmına da geldik arkadaşlar. Video başında söylemiştim. Kesinlikle şifresiz bir şekilde giriş yapıyoruz bu sisteme. Yani hiç sosyal medya hesabınızın şifresini girmeden buradan gördüğünüz gibi rastgele bilgilerle kayıt olabilirsiniz. Telefon numarası bile girmenize gerek yok. Kullanıcı adı giriyorsunuz, e-posta giriyorsunuz. Rastgele bir şifre belirliyorsunuz ve kayıt olmuş oluyorsunuz bu sayede. Daha sonra da burada gördüğünüz gibi giriş yap butonu var arkadaşlar. Kayıt olduğunuz bilgilerde de bu giriş yap butonundan giriş yapabilirsiniz. Şu an sisteme giriş yaptık arkadaşlar. Bu sistemden ücretsiz takipçi kazanmak için jetona ihtiyacımız var. Jetonu da birçok bölümden ücretsiz bir şekilde kazanabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görev yap, jeton kazan ya da takip et, jeton kazan, beğeni yap, jeton kazan, izleme yap, jeton kazan. Tüm platformlar içinde jeton kazanma bölümleri mevcut arkadaşlar.
Ama en kısa sürede en fazla jetonu kazanmak için kesinlikle görev yap jeton kazan bölümünü takip edin. Gördüğünüz gibi sadece dört dakikada on beş bin jeton kazanabiliyorsunuz. Ve buna benzer görevler de var arkadaşlar. üç dakikada on beş bin jeton da kazanabiliyorsunuz. Tekrardan üç dakikada on beş bin jeton. Bu arada bu sistem için on beş bin jeton oldukça güzel bir rakam arkadaşlar. Sınırlı sayıda sürekli yeni yeni görevler ekleniyor. Kesinlikle jeton kazanmak için bu bölümü takip edin. Bu sayede sizin de sayfanız bu Instagram takip et bölümünde olacak ve jeton kazanmak isteyenler de sizi bu şekilde takip edecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takip et bölümüne girdim. Sayfayı takip ediyoruz. Takip ettik. Çarpıya bastım. Şu an sistem kontrol ediyor hesabı takip etmiş miyiz diye. Ve başarılı yüz yetmiş dokuz jeton aldınız yazdı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Diyelim ki jetonu kastınız. Daha sonra sayfanızı bu bölüme eklemek istiyorsunuz. Geçiyorsunuz sayfa ekle kısmına. İşte burada en başta Instagram takip et seçeneği mevcut. Buraya Instagram kullanıcı adınızı ekliyorsunuz. Bu şekilde kullanıcı adımızı kopyaladık gördüğünüz gibi. Yapıştırdık. Ve başarıyla sayfamız eklendi arkadaşlar. Şu an artık jeton karşılığı bizim sayfamızı da takip edebilirler. Bir de arkadaşlar bu sol alt kısımda gördüğünüz gibi Telegram butonu var. Bu kanala katılırsanız arkadaşlar bedava kupon kodları kazanabilirsiniz. Örneğin V I P kazanırsınız. V I P sayesinde de içerikleriniz en başta gözüküyor. Bir de az önce gösterdiğim görev yap bölümü vardı. Buraya sürekli yeni görevler ekleniyor ve yeni görev eklenince direkt Telegram kanalından haber veriliyor. Onun için Telegram kanalına katılmanız kesinlikle yararınıza olur arkadaşlar. Evet, sistem bu şekilde. Şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.